Topun gerisini Halil İbrahim yaptı. Orta ceza sahasına arka direğe doğru. Hayrettin vurdu. İnanılmaz bir pozisyon kaçırdı. Harun, Yasin Köker orta alanda topla buluştu. Pası yerden Harun'a. Harun ara pası güzel, ceza sahasında Yasin. Bir vuruş. Burak müdahalesi. Korner. Uzun bir pas. Erdem karşıladı. Harun kafasıyla indirdi. Yasin Köker. Ara pası sekti, tehlike olabilir. Süleyman ceza sahasında bir vuruş. Asfak out'a gidiyor. Süleyman. Aynı noktadan bir köşe vuruşu daha kullanılmasını istedi. Orta ceza sahasına tehlike var. Hayrettin'den döndü top. Bir vuruş out. Orta ceza sahasına Yılmaz karşıladı. Ahmet Turan sektirdi topu. Yasin Köker araya girdi. Pasını aktardı Alp Giray. Ani atak şansı ve tehlike olabilir. Süleyman. Süleyman ceza sahasında pasını verdi Yasin. Bir vuruş ve top ağlarda. Yasin! Yasin Köker. Maç biterken gol geldi. Belki de bu gol Kerer'i finale çıkartabilir. Müthiş bir sevinç Kerer futbolcular ve tribünlerde. Burak. Kalede sadece Burak kaldı. Tüm hatlarıyla Boğaziçi Kerer kalesinde. Hakem düdüğünü çaldı. Burak. Orta ceza sahasında Emre. Bir vuruş, çizgide müdahale Yılmaz'dan. İnanılmaz. Yılmaz'dan inanılmaz bir vuruş, inanılmaz kurtarış. Bir ceza sahasında orta daha. Seken top. Ve penaltı! Penaltı! Boğaziçi penaltı kullanacak. Yılmaz topa uçarak müdahale etti ve rakibini yere indirdi. Boğaziçi yedek kulübesi pozisyona bakamıyorlar. Bazı futbolcular kaleye sırtını döndü. Heyecanlı bekleyiş hem tribünde hem ekranları başındaki sevgili izleyicilerde. Hakem düdüğünü çaldı. Burak geliyor. Vuruş! Adem çıkardı! Adem çıkardı! Atış kullanıldı tekrar. Seken top. Halil İbrahim Yılmaz. 4'e 1, 5'e 1 geliyor Kerer. Pas. Bu ataktan sonuç elde edemedi Kerer Spor. Maçın hakemi saatine bakıyor.
Ve karşılaşmanın rakibi son düdüğü çalıyor sevgili seyirciler. Kerer Spor finalde. Büyük sevinç var Kerer'de. Büyük üzüntü var Boğaziçi takımında. Her iki takımı da tebrik ediyoruz. Gerçekten öyle bir maç oldu ki. Maç Kerer'e geldi. Kerer'den gider gibi oldu. Penaltı atışını iyi değerlendiremedi. Burak ile Boğaziçi. Kaleci Adem penaltıların ustası. Yine kalesini devleşti. Penaltıyı engelledi ve Kerer Spor finalde Dedek Spor'un rakibi oldu.